Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlar, bugün sizlere Instagram hesabı nasıl dondurulur onu göstereceğim. Bunun için ilk olarak Instagram hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Instagram hesabımıza girdikten sonra profilimize tıklayıp ondan sonra 3 noktaya giriyoruz arkadaşlar. 3 noktaya girdikten sonra işaret ettiğim şekilde ayarlar ve gizliliğe giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hesap merkezine, daha sonra ise kişisel detaylara basıyoruz arkadaşlar. Turuncu renkle işaretlediğim şekilde hesap sahipliği ve kontrolüne basıyoruz arkadaşlar. Dondurma ve silme, ondan sonra kendi Instagram hesabımızı seçiyoruz. Hesabı donduru işaretleyip devama tıklıyoruz. Kendi Instagram hesabımızın şifresini giriyoruz. Ondan sonra Instagram bizden Instagram'ı neden kapattığımızı veya neden dondurduğumuzun nedenini soruyor. Bu nedeni de dahil ettikten sonra devam deyip hesabı dondura tıklıyoruz arkadaşlar. Ve Instagram hesabımız donduruldu. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.